Yay burcu, sen zaten özgürlüğüne düşkün, büyük resme bakan, hayatı keşfetmeyi seven birisin. Ama bu ay tutulması seni biraz daha sorumluluk, kariyer ve hedefler konularına çekiyor. Ben gerçekten doğru yolda mıyım diye sorgulayabilirsin. İşin, kariyerin, toplumdaki yerin, geleceğe dair planların. Bunlarla ilgili önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. Çalışıyorsan iş yerinde bir değişim olabilir. Bir terfi, yeni bir görev ya da belki artık burası bana göre değil diyeceğin bir süreç başlayabilir. İş arıyorsan beklenmedik bir fırsat çıkabilir. Uzun zamandır belirsiz giden bir konu netleşebilir. Ektiğini biçersin derler. Bu tutulma tam da son aylarda ne yaptıysan şimdi karşılığını alıyorsun dedirten bir döneme işaret ediyor. Eğer öğrenciysen veya akademik bir kariyer düşünüyorsan bu tutulma sana önemli kararlar aldırabilir. Okul, sınavlar, yüksek eğitim planları, yurt dışı bağlantılı işler ya da uzak yerlerle ilgili fırsatlar gündeme gelebilir. Ama unutma, burada kendi sorumluluğunu almak önemli olacak. Bahtıma ne çıkarsa demek yerine yönünü belirlemek için harekete geçmelisin. Maddi anlamda da kariyerinle bağlantılı bir gelir değişikliği olabilir. Belki bir zam, belki yeni bir gelir kaynağı. Ama burada önemli olan uzun vadeli düşünmek. Ayağını yorganına göre uzat mantığıyla hareket etmek bu dönemde seni daha sağlam bir zemine oturtabilir. Aşka gelirsek, kariyer ve iş yoğunluğu yüzünden özel hayatına yeterince vakit ayırıyor musun? İlişkin varsa partnerinle birlikte gelecek planlarımız ortak mı sorusu ön plana çıkabilir. Eğer hayatında biri yoksa bu tutulma seni biraz daha ciddi düşüneceğin bir ilişkiye çekebilir. Çevrende zaten tanıdığın ama bugüne kadar farklı gözle bakmadığın biriyle ilginç gelişmeler olabilir. Bu tutulma sana diyor ki, hayatında gerçekten yükselmek istediğin alan ne? Kariyer mi, ilişkiler mi, kendine koyduğun hedefler mi? Şimdi bu sorulara biraz kafa yorma zamanı. Peki senin hayatında neler değişiyor? Yorumlara yaz ve takip etmeyi unutma.